Efendim herkese merhabalar, günaydınlar. Bugün günlerden salı. Şöyle çok hızlı bir Borsa İstanbul analizi yapmak istedim. Yani salı gününde Borsa İstanbul'da nasıl fiyatlamalar söz konusu olabilir? Gelin dilerseniz çok hızlı bir şekilde bu soruya cevap arayalım. Şimdi bakın ekrana yansıyor. 9699'dan kapattık ama yani oraya çok takılmayın çünkü 9700 henüz aşağı doğru kırılmış değil. Bakın X30Y vade yani Viop cephesi şu anda %0.35 oranında, 33 oranında, yani pozitif açıldı kısacası. Dolayısıyla 9700'lerin üzerinde bir açılış bizi bekliyor gibi duruyor. 9700 neden çok önemli? Şundan dolayı. Bir kere bakın şurada o haftalık grafikleri açtığım zaman 34 haftalık üstel hareketli ortalamayı görüyor musunuz? Kaçtan geçiyormuş? 9702. Bakın mükemmel çalışan bir destek seviyesi. Yani ben bu ortalamayı çok fazla gösterdiğim için artık çok üzerinde durmuyorum ama şunun gibi bir senaryo olabilir mi burada? Onu ben merak ediyorum. Çünkü bakın burada hani 4-5 hafta kapandıktan sonra rally. Şurada da bakın bir miktar yatay bir dinlenme. Tekrar rally mi olur bilemiyoruz. 9700 önemli ama biz birazcık daha kısa vadeye indirgediğimiz zaman şu grafiği ben çok daha fazla önem atfediyorum. Bakın 7200'den 11.245 seviyesine yaşanan yükseliş hareketinin değerli yatırımcılar Fibonacci 9700 seviyesini görüyor musunuz? Bakın 38.2 seviyesi. Bakın şurada destek çalışıyor. Burada destek. Burada bir fake var ama hani kapanışı bir gün yapıp hop hemen üzerine atmış. Bugün yine buraya geldik. Şimdi 9700'ün aşağı doğru kırıldığı bir senaryoda şu yükselişin %50 seviyesi 9200 olmakla beraber burada çok kuvvetli, çok kritik, çok güçlü bir destek seviyesi maalesef yok. Buradaki asıl büyük, asıl önemli destek seviyesi çünkü bakın şu bölge 1, 2, 3, 4 yani hani 3,5 defa diyelim ki test ettiği bir seviye var. Burası neresi? 61.8 seviyesi ve geçen seviye bazında da 8745 desteği. Dolayısıyla şunu söylüyoruz. Yani 9700 aşağı doğru kırılır ise şayet 9200'leri ara destek olarak izlemek ile beraber 8745'ler konuşulmaya başlar. Yani yüksek sesle konuşulmaya başlar. Bakın buraya kadar geri çekilir demiyorum ama gerçek manada yüksek sesle konuşulmaya başlar. O bakımdan dolayı bir de şöyle bir gerçeklik de vardı. Yani dolayısıyla 9700'ler aşağı doğru geçilmesin ki Borsa İstanbul'da yatırımcıların tadı daha da fazla kaçmasın. 9700'ün üzerinde değerli yatırımcılar 9848 8 günlük hareketli ortalama ve ben daha da çok, yani daha önemlisi 55 günlük üstel hareketli ortalamayı yakından takip ediyorum. Burası 10.156'dan geçiyor, yani 10.150. Kısa vadede 9700'lerden sekerse 9848'ler zaten destek olarak kısa vade gün içi day trade noktasında izlenecek. Ama ben yeni bir tur yukarı doğru hareket başlıyor, yeni bir yükseliş dalgası başlıyor diyebilmem için şu var ya, bakın şu 55 günlük üstel hareketli ortalamanın, hatta buraya 5 yapacağım ki çok net gözüksün turuncu seviye. Bakın şuranın Mutlaka yukarı aşılması lazım. Orası 10.156. Yani ne zaman ki orası yukarı doğru açılır, ben 10.880 ve 11.245'lere doğru yeni bir tur yükseliş dalgası beklerim kısa vade içerisinde. Dediğim gibi 9700'ün altında kalıcılık sağlamasın. Yukarı doğru fiyatlamalarda gün içerisinde 9850 ara ama yeni bir yükseliş dalgası başlıyor diyebilmem için ya da Borsa İstanbul'da yukarı doğru tepki daha da kuvvetlenebilir, hızlanabilir diyebilmem için mutlaka 10.156 ya da 10.150, yani buraların aşılması gerekiyor. Diğer bir tabirle 55 günlük üstel hareketli ortalamanın aşılması gerekiyor. Bu teknik seviyeleri yakın takip edin. 9700'ün üzerindeki kalıcılıklarında uzun vadeli perspektifte yükseliş trendinin korunması anlamına geldiğinde bilelim değerli yatırımcılar. Artık elimden geldiği kadar sabah saatlerinde sizi Borsa İstanbul'a hazırlama noktasında videolar çekmek istiyorum. Çok kısa videolar çekmek istiyorum. Şu anda 4 dakikalık bir video oldu. Umarım bol bereketli bir gün olmuştur. Borsa İstanbul'da bugün itibariyle vermiş olduğum bu teknik seviyeleri yakından takip edin. Akşam saatlerinde yeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Şimdilik hoşça kalın. Herkese güzel bir gün ve bereket dolu bir seans günü diliyorum.